Selamlar inşallah.
İnşallah.
İnşallah böyle sevimli bir şey yetiştirdikleri için <laughs> sevimli bir hanımı. İnşallah Allah onlardan razı olsun.
Programda toplam kaç e, kelime konuştun?
Hiç konuşmadım. Çünkü ben e, kim ben ilk Hollanda'dan geldiğimde bunlar benim peşime takıldı.
Maşallah. Hı hı.
Ve e, konuk ettiler. Ve çok tesadüf gelişti her şey. İlk geldiğim ay ve kim olduğunu bilmiyorum. E, karşısına geçtim.
Bir talk show'a çıkartacağız dediler seni galiba.
Çok yani çok tuhaf bir şekilde gelişti bu.
Hı hı.
Karşısına geçtim ve maşallah, inşallah, maşallah, inşallah falan dedim. Ne oluyor ya?
Hı hı.
Gerçekten ne oluyor burada?
Hı hı.
Sonra bunlar işte e, bizim dinimizden bahsetmeye başladılar. Tamam ben de Müslümanım ama bu kadar dillendirmeye gerek yok birinci olarak. Sonra işte şeyden konuşmaya başladı. İşte Hollanda'da e, esrar serbestmiş. Böyle bir şey var mı? Evet diyorum ben de.
Hı hı.
on sekiz yaşındayım o zaman işte. Evet diyorum. Sonra dedim ki bu adam kim? Yani ne ayak? Ne oluyor burada? <laughs> Affedersiniz. Ve şey üzerine gitmeye başladım. Ben bu esrar konusu üzerine gitmeye başladım vesaire vesaire. Ve beni kovdular oradan.
Ha bildiğin kovuldun.
Evet.
Harikaymış ya programdan kovulmak.
Çünkü ben çok rahatsız oldum gerçekten ve ne olduğunu bilmediğim için sonra bu inşallah maşallahları yani duyduktan sonra dedim yani doğru bir yerde değilim galiba.
Anladım.